Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mart ayında en çok kullandığım ürünlerden oluşan bir favoriler videosu hazırlamak istedim. Neler var derseniz eğer cilt bakım ürünleri, kişisel bakım ürünleri, makyaj ürünleri ve bir de parfüm önerim de olacak. Şimdi hazırsanız videoya başlayacağız ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız ve zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve bir de bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlerin yorumuna geçelim. Öncelikle makyaj ürünlerinden başlayacağım bu sefer. Makyaj ürünlerinden bu ay içinde en çok kullandığım, elimin gittiği ürünleri sizlere kısa kısa özetlemeye çalışacağım. Önce ten ürünüyle başlayacağım. Aslında yeni bir ürün değil, epey zamandır kullandığım ama elimde ürün fazlalığı nedeniyle de sürekli böyle elimin gitmediği ürünler oluyor zaman zaman. Sonradan tekrardan böyle ya bugün de bunu kullanayım deyip bakıyorum ya ben bunu neden kullanmıyorum? Uzun zamandır bir kenara itmişim diye düşünerek tekrardan o ürünü günlerce üst üste kullanıyorum. Bunlardan bu ay en çok kullandığım, size de hatta hazırladığım birkaç makyaj videosunda da yine kullandığım ürünlerden bir tanesi Skin Paradise oldu L'Oreal'in. Bu ürünü ben daha önceden böyle süngerle veya fırçayla kullanıyordum. Fakat son dönemde böyle bazen işe giderken pratiklikten veya o anda hemen böyle hızlı hareket etmek istediğim için elimle uygulamaya başladım ve dedim ki ben bunu niye daha önce elimle kullanmamışım? Bu ürün kesinlikle elle yüzünüze uygulamaya müsait bir ürün. Fırçayla, süngerle boşu boşuna ürünün kalanını böyle hepsini süngere emdirmenize falan gerek yok. Ee, çok güzel cildinize uyum sağlayan bir yapısı var. Gerçekten tam Tinted Water Cream diyor zaten. Gerçekten bir krem gibi. Yüzünüze sürdüğünüzde böyle nemlendirici, renkli nemlendirici krem gibi sürüyorsunuz. Ben karma ciltliyim. Çok memnun kalarak kullanıyorum. Benim elimdeki Light sıfır bir olarak geçen rengi. Fakat sarı alt tonlu ve bir tık böyle çok hafifçe bir koyu geldi bana. Yine de bugün yüzümde bu var ve çok incecik bir katman halinde sürüyorum. Örtücülüğü, kapatıcılığı çok fazla böyle yoğun değil, onu söyleyeyim. Zaten böyle nemlendirici krem özellikle olduğu için, fakat komple bir renk eşitlemesi yaptığı için o dalgalı görünümü yok ediyor. Mesela şurada benim iki tane izim var. Bugün onları özellikle kapatıcıyla bile kapatmadım. Fakat bunun altında hafif böyle gölge olarak durması bence çok daha doğal bir görünüm sağlıyor. Açıkçası böyle kalıp gibi yüzümün tamamen kapatılmasını, büst gibi durmasını da ben çok hoşlanmıyorum. Çünkü doğal halimizde hepimizde böyle benler, izler, lekeler hafif alttan göründüğünde bence çok daha doğal bir görünüm oluyor. Eğer ki siz de aşırı kapatılmasını istediğiniz bir görüntü yoksa yüzünüzde, pratik uygulamayı seviyorsanız, fırçayla süngerle uğraşmak istemiyorum diyorsanız bence bu Skin Paradise'a bakmalısınız. Renk olarak benim tenime yakın olanlar Light sıfır bire bakmasınlar. Çünkü Light sıfır bir bana da bir ton, böyle çok hafif bir ton koyu geldi. Onun için bunun bir ton açığına bakabilirsiniz. Bir alt seride Fair'lar var. Fair bir iki üç olarak giden seri var. Onlara bakabilirsiniz ama çok kullanışlı bir ürün. Önümüzde böyle bahar yaz günlerine giriyoruz artık. E, rahatlıkla kullanabilecek, yazın da rahat rahat kullanılabilecek bir ürün. İncecik bir katman halinde sürersiniz.
B B krem ve fondötenlerden çok daha ince bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer makyaj favorime geçersek eğer, aslında geçen favorilerde de size söylediğim Pastel'in cream blushlarının bu sefer kırmızısını önereceğim. Kırmızıya çok elim gitmemişti. Bugün yüzümde kırmızı var. Kırmızı giydim. Rujum da kırmızı, allık da kırmızı olsun diye bunu sürmek istedim. Buna elim gitmedi çünkü böyle biraz çekindim ya, çok mu kırmızı olacak acaba diye. Sizinle birlikte deneme ve ilk inceleme videosunda bunu göstermiştim ve orada aslında yüzümde de uygulamamıştım. Sonra ben ay içerisinde böyle kullanırken bunu sürekli bunu kullanmaya başladığımı hissettim. Yani öyle kırmızı bağıran, böyle kıpkırmızıyım ben demiyor ama cildinizde sağlıklı bir görüntü oluşturacak hafif böyle e, pembe kırmızı arası bir ton veriyor diyeyim. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben bunları duo fiber fırçalarla kullanıyorum. Yani duo fiber fırçalar biraz daha ürünü azaldığı için çok kolay dağıtmayı da sağlıyor. Tavsiye edebilirim. E, elle de tabii uygulayabilirsiniz. Çok pratik ürünler. Bu arada bu elimdekinin numarası kırk üç numara Pastel'in Cream Blush'larından. Sim yok içerisinde. Kesinlikle mat bir ürün. Ve pastelin kırmızı tonlarını seviyorsanız o likit kırmızılardan da bence buna da bakabilirsiniz. Güzel bir ürün. Benim sürekli kullandığım allıklardan oldu. Bu ayda sizlere kırk üç numarayı önermek istedim. Bir diğer makyaj favorim. Zaten favorilerimle makyajımı yaptım şu anda da. Bu da Technic markasına ait olan Pressed Pigment paletlerinden Goddess olanı. Bununla bir uygulama videosu yakında geliyor. Çok yakında gelecek yani o video, inceleme videosu. Şöyle gösterirsem renklerini size. Tamamen neredeyse hepsi ışıltılı farlardan oluşan çok güzel bir palet. Bugün ben gözümdeki farların hepsini buradan uyguladım. E, mat renkler şurada altta üç tane var sadece. Yani şuradaki kahve tonu, yine bir kahve tonu ve siyah ton var. Diğerlerinin tamamı ışıltılı. Özellikle benim favorim şuradaki iki tane pembe renk oldu tabii ki. Böyle pembe ama şu ortada gördüğünüz pembenin içerisinde gold yansımalar da var. O kadar güzel yağ gibi yapışıyor ki böyle gözünüzün üzerine. İnanılmaz bir hava katıyor bir anda makyajınıza. Diğer renkler de yine gold renklerde, bronz renklerde çok güzel böyle farlar var. Yeşille maviye çok elim gitmedi açıkçası bu paletten. Mavinin biraz pigmentini çok böyle hafif bulduğumu söyleyebilirim. Biraz daha zayıf geldi bana diğerine nazaran. Ama siyah mesela olması, burada mat bir siyah olması güzel. Şuna geleceğim. Yani bütün ışıltılı farlarla makyajınızı yaptıktan sonra kirpik dibinizi hafifçe buradaki kahverengi tonları veyahut da işte buradaki siyahla hafif koyulaştırabilirsiniz ki bugün ben böyle hafiften kirpik dibimi bu siyahla koyulaştırdım. Işıltılı farın üzerine siyah çektiğim zaman o siyahın görünümünü de biraz yumuşatıyor. Daha böyle keskin olmuyor. Benim o yüzden daha çok hoşuma gidiyor. E, fiyatına çok uygun bulduğum bir palet. E, gerçekten fiyat performans ürünü diyebilirim. Eğer ki ışıltılı farları seviyorsanız bakabileceğiniz bir palet. Eğer ki diyorsanız ben mat farcıyım, o zaman zaten bu far paletine hiç bakmayın. Çünkü buradaki üç tane far kesinlikle makyajınız için yeterli gelmeyecektir. Ama dediğim gibi elinizde bulunsun bir far paleti, çok uygun bir far paleti. Eve Shop'tan almıştım ben. Yine online sitesinden de takip edebilirsiniz.
Böyle gelince haber ver şeklinde işaretleyince stoklarda tükense bile geldiği anda size mail gönderiyorlar ve hemen uygun fiyata da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de bu paleti bu ay favorilerime eklemek istedim. Çok beğendim ışıltılı farlar olduğu için. Bir diğer makyaj ürünü dudağımda gördüğünüz ruj. Aslında yeni bir ruj değil ama geçenlerde yine böyle rujları temizlediğimiz bir video yapmıştık. İzlemediyseniz linki bırakırım. Öyle olunca tabii ki böyle gözden kaçmış olan, arkalara gizlenmiş olan rujlar gün yüzüne çıktı. Aslında ben bunu çok beğeniyordum, niye kullanmıyordum dedim. Dudağımdaki rujdan bahsediyorum. Çok tatlı bir kırmızı rengi var. Yani şöyle söyleyeceğim, bunu günlük makyajlarınızda rahat rahat kullanabilirsiniz. Korkunç derecede böyle bağıran bir kırmızı tonunda değil. Ne derseniz eğer bu Deborah'nın rujlarından bir tanesi. Rossetto Atomic Red olarak geçen mat rujlardan sıfır yedi numaralı olan ruju bu. Çok bir kere ambalajı da zaten gayet güzel. Şöyle göstereceğim. Rengini bunun daha önceden dediğim gibi o videoda tek tek swatchlarken hepsini göstermiştik ama sizin için tekrardan elimin üstünde de göstereceğim. Aslına bakarsanız kırmızı gibi değil, hafif böyle nude'a yakın bir tonda görünüyor. Gayet güzel görünüyor ama dudağınıza sürdüğünüzde de o kırmızı etkiyi veriyor, yani güzel görünüyor. Mat yapıda fakat böyle matlı da kremsi matlardan. Kuru kuru yapmıyor dudaklarınızı, germiyor, çizgilere dolmuyor. O anlamda ben şu anda da bakıyorum mesela duruşunu gayet beğendim. Konforlu, gün içinde böyle dudaklarınızda gerilim, içeride birikme, böyle bir rahatsızlık yaratmayan rujlardan bir tanesi. Seride çok farklı renkler de var. Bence bakabilirsiniz. Bir diğer ruj favorim ise bu ay yeni deneyimlediğim, ilk kez edindiğim ve böyle rengine de kıvamına da sürerkenki o yumuşaklığına da dudakta duruşuna da bayıldığım, önceki makyaj videolarımda da yine kullandım sizlerle birlikte. Bobbi Brown'un bu Crushed Lip Color serisindeki Babe rengi. Benim elimdeki küçük boyu, minik boylarından. Bu mini boylarını da kendi web sitesinden de satın alabiliyorsunuz bu arada. Ben dene bunu da bunu almıştım uygun fiyatlı olarak. Elimdeki Babe rengi çok tatlı bir pembe. Dudağınızda gayet sağlıklı bir görünüm elde ediyorsunuz. Bahar ve yaz aylarına da çok gidecektir. Kremsi, hafif böyle bir kendi kremsiliğinden dolayı birazcık böyle nemli bir görüntüsü var. Yani ışıltısı var ama simli değil. Yani böyle dudağınızda hafifçe böyle bir parıltılı duruyor. Ee, çok güzel bir ruj bence. Ben bunu çok beğendim. Sürekli olarak çantamda taşıyıp kullandığım rujlardan biri oldu. Bitince büyük boyunu alabilirim ama rujlar çok çabuk bitmediği için küçük boy olması da bence gayet güzel bir avantaj oluyor. E, çabuk sıkılıyoruz çünkü farklı rujlar kullanıyoruz. Ruj bir anda makyajı değiştiren bir e, ürün oluyor. O yüzden de bence minik boylara gitmekte çok daha fayda var diye düşünüyorum. Favorilerime giren bir ruj oldu. Bobbi Brown'un Babe rengi. Bir diğer favori ürünümse yine aslında çok uzun zamandır kullandığım ama bu ay kaşlarımı çok fazla böyle doldurarak boyamayı tercih etmediğim için e, jelle sabitlemek istedim. Benim kaşlarım böyle biraz inatçıdır ve uzun kıllıdır, sert kıllıdır. Hemen aşağıya düşmeye de müsaittir. Bunları dizginleyebilmek ve içerisinde de aslına bakarsanız böyle e, jöle gibi durmayan, kaşımın üzerinde böyle beyaz beyaz yapmayan ürün olarak en çok elimin gittiği, en çok kullandığım ürün daha önce de size anlattığım N Y X'in Control Freak isimli olan kaş jeliydi.
Çok seviyorum bunu. Yapısına bayılıyorum. Harika duruyor. Kesinlikle jöle gibi durmuyor. Fırçası tamamen maskara fırçasına benzer yapıda. O kadar kolay uygulanıyor ki bugün de var hatta üzerinde. Hatta biraz kurumuş ama şöyle bir geçerek size göstereyim tekrardan. Fırçanın büyüklüğünden ve boyutundan dolayı da kaşlarınıza rahatlıkla uygulayabildiğiniz bir ürün. Bence en önemli özelliği de kesinlikle beyaz beyaz iz bırakmaması ve kaşları gün boyunca sabit tutması. N Y X'in Control Freak Eyebrow Gel isimli olan ürününe eğer sizin de benim gibi inatçı kaşlarınız varsa bakabilirsiniz. İki tane de oje söyleyeceğim. Bir tanesi şu anda tırnaklarımda gördüğünüz böyle nude tonlardan. Ben böyle nude tonları kullanmayı çok seviyorum ve bu sene çoğunlukla da böyle kış döneminde ya bordoya ya böyle temiz görünsün diye birazcık daha böyle e, pastel tonlu olan nude'lara gidiyorum. Pastelin ojelerini çok beğeniyorum. Kuruyuşu, sürdüğünüz anda böyle kalıp gibi sürülmesi, dalgalanma yapmaması, ikinci kata bile gerek duyulmaması bakımından çok güzel ojeler bence. E, sıklıkla tırnaklarımda gördüğünüz, videolarda görüp de sorduğunuz e, iki tane ojeyi bu ayki favorilerime eklemek istedim. Bir tanesi yüz on dokuz numaralı olan bordo renk. Daha önceki videolarda tırnağımda gördüğünüz bu renkti. E, diğeri de yüz yirmi numaralı, bugün de tırnağımda gördüğünüz böyle biraz kirli pembe gibi olan nude bir renk. Çok güzel, çok temiz duruyor. Hani böyle temiz görünsün istiyorsanız bunu, tırnaklarım birazcık daha bordo olsun, beyaz beyaz böyle ortaya çıksın ellerimde diyorsanız eğer bu bordo yüz on dokuz numaralıyı kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum. Bittikçe alacağım ojelerden. Makyaj ürünlerinden favorilerim bitti. Şimdi sırada cilt bakım ürünlerine hemen geçiyorum. Cilt bakım ürünlerinden birkaç tane anlatacağım var. Bu ay çok kullandığım ve beğendiğim ürünleri anlatacağım size hemen. Çok merak ettiğiniz, aslında uzun bir süredir olacak, yani bir aydan fazla oluyor tabii kullandığım e, serumlar var. Bu serumlarla ilgili de bu favorilerimi ekleyerek sizlere bilgi vermek istedim. Bunlar Jeunesse markasına ait olan serumlar. İlk önce bu vitamin C serumunu anlatayım size. İçerisinde yüzde on askorbik asit olduğu söyleniyor. Fakat içerisinde etil askorbik asit var. Yani türev C vitamini. Dolayısıyla hani cilde hemen böyle irite etme özelliği olmayan bir C vitamini olduğunu söyleyebilirim. L-askorbik asit veya direkt askorbik asit içeren ürünlerin daha önce C vitamini kullanmamış ciltlerde hafif böyle bir tahriş etme sorunu olabilir. Herkeste olmuyor ama olabilir. Bunda öyle bir sorun olmuyor. Cildinize sürdüğünüzde çok kolay emiliyor. Biraz hafif böyle yapışkan hissiyatı var ilk başta sürdüğünüzde. Yapısını şöyle göstereceğim size. Saydam bir jöle gibi akışkan bu şekilde e, ve sürdüğünüz zaman da çok çabuk emiliyor. Ben böyle pompayla bir pompa kadar alıyorum. Temizlenmiş cildinize uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi o yapışkan his iyice yedirdiğiniz zaman yok oluyor zaten, kayboluyor. Aynı zamanda içerisinde niacinamide yüzde üç oranında ve bir de B beş vitamini yüzde bir oranında bulunuyor. E, güzel bir serum olmuş bence. Uygun fiyatlı C vitamini serumu arayanlar, ben C vitaminini ilk kez kullanmaya başlayacağım diyenler için uygun olabilir. Ama zaten cildiniz C vitamini kullanımına alışıksa belki bu biraz hafif gelebilir.
Özellikle hassas cildi olanlar ve ilk kez C vitamini kullanacaklar bunu rutinlerine dahil edebilirler. Gayet başarılı, yani bu fiyata göre de performansında iyi olduğunu düşündüğüm bir C vitamini serumu. Zaten C vitamini ile ilgili kullandığım C vitaminleri ile ilgili de yakında bir içerik gelecek. Bildiğiniz gibi böyle cilt bakımından seri halinde videolara başlamıştık. Hyaluronik asidi anlattığım video vardı. Peşinden de C vitamini yakında gelecek. Onu da hazırlıyorum. E, bu da yine önereceğim C vitaminlerinden bir tanesi olacak o videoda da. Diğer ürüne geçersek bu da yine Jeunesse markasına ait olan bir serum. Bu da anti-blemish olarak geçen leke karşıtı olan serum. Bunun içeriğinde ne var derseniz alfa arbutin var. Arbutin, alfa arbutin zaten leke baskılamada çok değerli, kıymetli bir içerik. C vitamini ile birlikte arbutin de kullanarak, ikisini düzenli olarak, sürekli olarak kullanarak, bir de niacinamide'ı dahil ederek lekelerinizi baskılayıp birazcık daha az görünür olmasını sağlayabilirsiniz. Ne kadar sürede? Biraz sabır gerekiyor. altı ay minimum, bir sene, bir buçuk sene sonunda bir buçuk sene önceki halinize göre teninizde bir açılma, aydınlanma görebilirsiniz. Bana çoğunuzun dediği cildiniz daha öncekine göre çok daha iyi, daha aydınlık görünüyor demenizin sebebi ben bu serumları sürekli olarak son üç yıldır aksatmadan kullanıyor olmam diyebilirim. Sürekli C vitamini rutinimde olmazsa olmaz, demirbaş gibi böyle her sabah C vitamini ile yüzümü bir kere bir onu emdirmem gerekiyor. Arkasından da bu aralar dediğim gibi bu arbutini kullanıyorum. Arbutin de çok iyi geldi benim cildime. İçerisinde bunun niacinamide var yine yüzde beş oranında ve licorice extract var. Licorice extract'ı da licorice özü de yine cildin lekelenmesini engelleyen, baskılayan içeriklerden bir tanesi. Onun dışında peptitler, hyaluronik asit ve pantenol bulunan güzel bir içerik. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu biraz daha yapışkan ve bunda biraz parfüm var. Bu arada bu C vitaminin kokusu neye benziyor biliyor musunuz? Elimi yüzüme böyle bulaştırıp sürdüğüm zaman onu emdirirken, şimdi beni kadınlar anlayacaktır burada gerçekten. E, soğan doğradıktan sonra elinizi yıkasanız ve çıkmayan bir koku vardır ve ertesi gün bile bazen o elinizden soğan kokusu gelir ya. İşte bunu sürerken yüzünüze öyle elde kalmış soğan kokusu gibi bir koku alıyorsunuz. İçeriğindeki <laughs> yani içeriklerden kaynaklanıyor olabilir ama kullanıp da benzetenler olursa lütfen yorumlara yazsın. Tabii ki yüzünüzde böyle bir koku kalmıyor ve gelmiyor. E, bundaysa daha parfümlü bir kokusu var bunun ama rahatsız eden bir parfüm kokusu değil. Yine de hani bunu hep soruyorsunuz bana. Cildi aşırı hassas olanlar, parfümlü ürün kullanmak istemiyorum diyenler uyarmak isterim. İçerisinde parfüm var. Bende bir hassasiyet yaratmadı. Hiçbir şekilde irite etmedi cildimi, sorun yaratmadı. Ve ikisini birlikte kullanmaktan da çok memnun kaldım. C vitamini ve arbutin sabahları rutinlerimde olan ürünler. Bir diğer favorilerime giren ürün, aslında yine bunu cilt bakım rutinim videomda size söyledim. D'Alba'nın bu First Spray Serum isimli olan ürünü. Bu içerisinde trüf mantarı olan, trüf mantarı da böyle beyaz bir mantar ve toprak altında yetişen bir kök gibi böyle enteresan bir mantar. İtalya bölgesinden çıkan trüf mantarını bu ürünün içeriğine katmışlar. Ne var başka derseniz eğer bunda avokado yağı da var. Zaten üzerinde böyle beklettiğiniz zaman hemen ayrışıyor avokado yağı üst tarafa, alt tarafa da diğer içeriklerin hepsinin toplandığı sıvı serum kısmı var. Kullanmadan önce iyice çalkalıyorsunuz. Sonra yüzünüze fıs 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 sıkıyorsunuz. Hemen o zaten emiliyor.
Bunu kullanımı şöyle. Cilt bakımına başlamadan önce ilk bunu sürün. Sonra da cilt bakımınızı tamamladıktan sonra tekrar bunun üzerine bir daha sıkabilirsiniz diyor. İki türlü de kullanabilirsiniz veya ikisini birden yapabilirsiniz. Ben cilt bakımından önce bunu sıkıyorum, emdiriyorum. Bunu emdirdikten sonra tonik, esans başka bir şey kullanmıyorum. Bu hem tonik hem esans hem serum gibi bir içerik aslında. Mesela böyle dar vakitlerde veya işte uygulama yaparken üst üste ürün uygulamaktan sıkılıyorum diyenlere de çok iyi gelebilir. Anti-aging etkileri var, cildin aydınlanmasına fayda sağlıyor ve cildi besleyen çok güzel içerikleri var. Çok memnunum. Bittikçe alacağım ürünlerden bir tanesi. Bu arada ben bunu Limonya'nın sitesinden almıştım. Onu da söylemiş olayım. Aşağıya zaten bütün bu ürünlerin hepsini bulabildiğim linkler ile ekleyeceğim. Bu arada hiçbir sponsorlu değil. Ben sizlere fayda olsun diye ekleyeceğim. Bunu da söyleyeyim. Bu serumları da Eve Shop'tan almıştım. Zaman zaman indirime giriyor. İndirimleri takip etmekte fayda var. Bir tane daha ürün söylüyorum size. O da Cosmed'in Atopia serisindeki lip balm'ı. Bunu çok yeni kullanmaya başladım ama lip balm'ı böyle üç hafta falan kullanmam gerekmiyor size iyi diyebilmem için. Lip balm konusu benim böyle sürekli kullandığım bir ürün. Yani lip balmları kullanmadan günüm geçmiyor, öyle söyleyeyim. Fakat bugüne kadar nedense bu Cosmed'in Atopia'sını kullanmamıştım hiç. Elim gitmemiş, denk gelmemiş, karşılaşmamışım. Intensive Lip Balm olarak geçen ürün bayağı balm kıvamında, böyle sürerken yoğun bir kremmiş gibi sürüyorsunuz ama dudaklarınızı inanılmaz yumuşatıyor. Ruj altına gece yatarken dudağınıza bakım olarak sürün veya makyajınızın altına dediğim gibi ruj altına sürün. O mat rujların falan dudağınızı kurutmasını engelliyor. Çok güzel bir ürün. Bundan çok memnun kaldım. S P F yirmi var aynı zamanda içerisinde. Gündüz dudaklarınızı da güneş ışınlarına karşı koruyucu özelliği var. Bence mutlaka bakmalısınız. Böyle tüp şeklinde çantada taşıması da kolay. Sürerken de aslında bu şekilde de sürebilirsiniz. Hani ruj sürermiş gibi dudaklarınıza sürerek hemen yedirdiğinizde gayet kolay bir şekilde bunun uygulamasını da yapmış olursunuz. Elinizde değdirmemiş olursunuz. Bunu da favorilerime eklemek istedim. Önümüz hani ilkbahar yaz lip balm'a ihtiyacı olanlar olursa mutlaka bunu da radarınızda olsun diye söylemek istedim. Bir diğer ürüne geçiyorum. Bu da Siberian Wellness'tan bir ürün gelecek. Bu bir maske. Gece uyku maskesi. Ben bunu deneyimlemek adına kullandım ve çok da beğendim. İçerinde ne var derseniz bunun içerinde arbutin var. Ve üst sıralarda bulunuyor arbutin. Yüksek oranda arbutin olması lekeyi baskılamak adına çok faydalı bir içerik. Şöyle söyleyeceğim. Bu ürün inanılmaz da kokuyor bu arada ya. Harika bir ürün. Yani ben bayağı bitirdim. Kavanozun yarısına falan geldim. Çok da güzel <laughs> kokuyor. Öyle güzel ki böyle yiyesiniz geliyor yani koklayınca. Harika bir kokusu var. Şöyle söyleyeceğim. Bunu mesela gece uyku maskesi olarak kullanabilirsiniz. Diyelim ki cilt bakımınızı yaptınız. Yatmadan önce yüzünüze sürüp öyle yatarsınız. Sabaha kadar bu cildinize bakım yapıyor. Ya da mesela cildiniz aşırı Yağlı veya karmaysa, karma yağlıysa nemlendirici krem kullanmadan da direkt bunu kullanabilirsiniz. Ben öyle de yapıyorum. Bunu kullandığım akşamlarda retinollü ürünlerimle karıştırmıyorum. Yani retinol rutinimin olduğu gece değil, retinol rutinimin dışındaki gecelerde bunu kullanıyorum. İki tane de kişisel bakım ürünü ekleyeceğim. Bir tanesi göründü ucu. Bir tanesi bu Le Petit Marseillais duş jeli. Bunu yeni kullanmaya başladım ve kokusuna bayıldım. Zaten duş jelinin hani böyle çok da anlatılacak bir şey yok ama kokuları daha çok beni cezbediyor. Bu seri böyle bitkisel içerikli olan bir seri yapmışlar. Yani içerisinde kimisinin kekik var, kimisinin biberiye var. Bu elimdeki greyfurt ve kekik içerikli olan bir duş jeli. Ben bunu kokladığımda ya böyle hep koklamak istiyorum. Hani bunun parfümünü yapsalar herhalde. Ya kesinlikle bunun parfümünü alır kullanırım. O kadar çok sevdim ki kokusunu. Çok böyle nasıl diyeyim size, şöyle anlatacağım. Fresh, mutlu, huzurlu, böyle güneşli, aydınlık, böyle günler falan hatırlatıyor bana. Kokladığımda ya mutlu oluyorum, direkt mutlu oluyorum ben bu kokudan. Hani kaldı ki böyle greyfurt'un kokusu çok keskindir ya, böyle bazen greyfurt suyu, meyve suyu yaparken o kabuğunun tam kabuğuna yakın olan yerin o keskin kokusunu duyarsınız. Bunda kesinlikle o keskinlik yok ama o greyfurt'un kokusunu alıyorsunuz ve ya çok güzel bir duş jeli yapmışlar. Bunu sanırım bundan sonra sürekli olarak alacağım ben. Çok beğendim. Özellikle de dediğim gibi bu yaz günlerinde falan sürekli duşa gir çık. Bununla çok fresh bir şekilde böyle duşunuzu misler gibi yapabilirsiniz. Eğer greyfurt kokusunu seviyorsanız mutlaka bu ürüne bir bakmalısınız. Bir diğer ürün bu ay yeni kullanmaya başladım ve saçlarımdaki yapısını beğendiğim Love and Beauty Planet'ın bir şampuanı. Bu da elimdeki shea yağı ve sandal ağacı bulunan bu ürünü, kokusunu çok sevdim. Kokusu çok güzel olmakla birlikte saçlarımı yıkadıktan sonra saçlarımın görünümünü ve böyle performansını da çok beğendim. Elektriklendirmedi, yapıştırmadı. üç gün saçımı yağlandırmadan tuttu diyebilirim. Yani bu benim için bir mucize. Yani üçüncü günde tabii ki yıkamam gerekti ama böyle o diplerdeki yağlanmayı hani birinci, ikinci günde ben hemen hissederim. Öyle bir şey yapmadı. Çok beğendim bu şampuanı. Hem bundan sonrasında alırım hem de içerisinde silikon, paraben, renklendiriciler bulunmadığı için aynı zamanda vegan ve cruelty free bir ürün olduğu için de çok beğendim. Sizlere de eğer böyle bir alternatif şampuan arıyorsanız tavsiye edebilirim. Son olarak da bir parfüm söyleyerek Mart favorilerimin sonuna geliyorum. Bana aylık böyle favorilerinize parfüm de ekleyin diye söylemiştiniz. O yüzden bunu ekleyeceğim. Aslına bakarsanız daha önceki parfüm videomda bundan bahsettim, kış parfümlerine veda videomda. İzlemeyenler için linki yine bırakacağım buraya. Bu da Roberto Cavalli'nin elimde gördüğünüz klasik parfümü. Şimdi bu E D P versiyonu ve inanılmaz güzel bir parfüm. Bugün de ben bunu üzerime sıktım ve hala böyle kendimi kokluyorum sürekli. Hatta biraz daha sıkayım, neden olmasın yani. Çok güzel kokuyor çünkü.
Çok güzel bir parfüm bu. Üst notalarında pembe biber, orta notalarında portakal çiçeği belirtilmiş. Alt notalarında tabii ki vanilya var. O vanilyanın sıcaklığı misler gibi alıyorsunuz. Vanilya parfümlerini ben kış ve sonbahar döneminde bolca kullandığımı da söyleyebilirim. Aynı zamanda vanilyanın tatlılığı dedim ama bunda tonka fasulyesinin tatlılığı da var. Aynı zamanda benzoin de yine alt notalarında verilmiş. iki bin on beş yılında çıkmış. Ben bu sene deneme şansı edindim. E, ve çok da beğendim. Neden daha önce kullanmamışım diye de düşündüm. E, demek ki zamanı şimdi gelmiş, anca gelmiş. Şişesine de bayılıyorum. Çok şık. E, böyle üzerinde gördüğünüz metal kapağı da oldukça ağır böyle bir <laughs> metal kapağı var. Böyle kenarında bir e, zebra deseni gibi bir de desen yapmışlar. E, çok tatlı bir şişesi var. Aynı zamanda tutmak, sıkmak oldukça pratik olan şişelerden bir tanesi. Bu da bir avantaj. Çünkü bazı şişeler böyle anormal boyutlarda oluyor. Tutup sıkarken, çantada taşırken zorlanabiliyoruz. Bu da yine çantada taşınabilecek şişelerden de bir tanesi. Kapağı da gayet güzel böyle yerine oturuyor. Kolay kolay çıkacak kapaklardan da değil. Tatlı bir parfüm arıyorsanız mutlaka bakmalısınız. Kış ve sonbahar parfümlerinde veda videomda gösterdim ama bu mevsime de çok yakışır. Bence dozunda sıkıldığı zaman dört mevsim kullanılacak olan parfümlerden bir tanesi. Bu da Mart ayı favorilerimde sizlere önerim olsun. Evet, bu kadar favorilerden sonra makyaj, kişisel bakım, cilt bakımı, parfüm favorilerinden sonra geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videomu. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmanız, kanalıma yeni geldiyseniz abone olup zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmanız beni çok mutlu eder. Aynı zamanda Instagram'dan da yine beni takip etmeyi unutmayın. Orada da yine kozmetik ürünlerle ilgili pek çok paylaşımda bulunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.